Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Videoya geçelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün sizlerle beraber son oyuncudayız. Son oyuncuda Bedwars oynuyoruz. Arkadaşlar, videonun başlığından da anlaşıldığı gibi CraftRise'da ban yedim. Şimdi bazı arkadaşlar soracaktır neden son oyuncudayız filan diye. Arkadaşlar, olayı kısaca özetleyeyim ben. Ben Arena PvP'ye girmişim. Ben PvP'mi atıyorum adamla. Gelmiş combo modunda. Bak, diğer modlarda bir sorun yok. İstediğim gibi PvP atabiliyorum. Ama combo moduna ne zaman girersem gireyim banlanıyorum ya. O olayı anlayamadım bir türlü. Yani combo modunda sürekli ben banlanıyorum. Çok can sıkıcı bir durum. Şu elmamızı bir yiyelim. Hadi kestik, tamamdır. Bu combo modunda banlanmamın sebebini de hala çözemiyorum. Mesela atıyorum karşımdaki adam 14-15 CPS yapıyor. <laughs> Bana söyledi kendisi birkaç kişi. İkinci banlamışım bir de yani komboda. Çok kötü bir durum. Bu yüzden canlı yayınlarımız belki CraftRise'da 1-2 gün ertelenebilir filan.
Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Videoya geçelim.
Açamayabiliriz. Olmazsa SonOyuncu da açmayı deneriz. Ya da artık videolarla birkaç gün idare ederiz. Çünkü ya dediğim gibi insanı soğutuyor. Tuzağa yakalandın. Allah, adam burada. Ya arkadaş sen nereden çıktın ya? Tam kıracaktık bak. Neyse, şuradan setimizi alalım hemen. Şimdi dediğim gibi sorun böyle. Banlanmamın sebebi <laughs> kesinlikle makro yazsa da makro değil. 8 CPS yapan adam büyük ihtimalle makro olmaz zaten. Yani ceza itirazında bulundum CraftRise'ın sitesine ben ama şu anlık bir sonuç gelmedi. Bakalım, bazen tam ceza itirazı yollandığının akşamında bakılıyor itirazlara. Bazen 2-3 gün gecikebiliyor ama umarım erken filan bakarlarsa şu ceza itirazına. Neyse, kırdık. İşte erken bakarlarsa bu ceza itirazına filan çok güzel olur. Arada bize SQ demiş. Arkadaş zaten bak <laughs> şu cezadan dolayı sinirliyim. Şimdi sanırım sinirimi senden çıkarmam gerekecek. Orada fall damage almasaydık, bir de köşeye yakın durmasaydık kesebilirdik. Şimdi buradan hemen turuncuya bir hava harekatı yapalım. Şu arkadaş balon da önüme geçiyor, göremiyorum.
Öf ya. Neyse, canımız yukarı çıkana kadar dolar büyük ihtimalle. Yani arkadaşlar sorunu anlattım ben size. Sorunda ne eksik var ne fazla, aynen böyle anlattığım gibi. Keser büyük ihtimalle diyecektim. Güzel. Şimdi yarım kalbimiz var. Yarım kalple bu arkadaşa bir bakalım. Kırabilir miyiz? Kıramayız. Bu arkadaş geldiği zaman bizim bunu boşluğa atmamız lazım kırabilmemiz için filan. Selamlar.
O tuttuğun dal dal değil kardeş.
Yok. Yemezler. Şöyle biraz köşelere gelse bak. Şöyle bir taktik deneyeceğim. Şöyle biraz yaklaşsa şu taraflara doğru. Tam kırabiliriz belki de aşağı atıp ama. Hadi deneyelim şansımızı. Kestik. Çok güzel bir canımız var. Kaç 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 kaç. Canımız yok neredeyse ya. Arkadaş baksana bir canla neler yaptık. Hem turunculuyu kestik hem vay be. Ben neden banlandığımı falan sizlerle paylaşmak istedim sadece. Öyle bir olay oldu dediğim gibi. Neyse bakalım. En kötü 2 gün sonra bizim banımız açılır. Biz de tekrardan yayınlarımıza falan iyice döneriz. Umarım şu şey olur ya. Ceza itirazı kabul edilir de yayınlarda artık gecikmeden yaparız ya. Şimdi kim kalmış bakalım. Turkuaz kalmış. Turkuaz'ı da hemen bir yatağını kırarsak çok güzel olacak. Şimdi şu ortayı bir toplayabiliriz toplanmadıysa. Derken toplamışlar. Şimdi 4 saniye daha bekleyelim burayı. Tamam. Biz bu zümrütleri değerlendiririz. İyice bir toplayalım ortayı. Burada 3 tane varmış. Bakalım buradan kaç çıkacak. Bir tane derken sarılı geldi. Seni eleyelim hadi biz. Çok güzel. Lan neyse. Ender Pearl atması işe yaramadı. Canımız yine birdi ama hallettik. Şimdi şuradan burası Turkuaz'ın base'i mi? Yok. Şu yan taraf. Tamam. Orayı kırarız hemen. Bir elmas setimizi çekelim ama. Öncelikle. Şuradan elmas set. Bir de hız alalım kendimize. Evet. Şuradan evet. Bunları da yaptığımıza göre artık gidebiliriz.
Bir elma daha yiyelim. Canımız fullensin iyice. Şimdi şu yolu tuttuk. Şöyle kendimize doğru. Evet. Turkuaz da elenmiş gerçi. Sen niye eleniyorsun ya? Biz geldik o kadar. Tamam. Tek yapmamız gereken şu an o morluyu bulmak. Morlu büyük ihtimalle bizi kırmaya gidecek. Ya da ortaya gelecek. Bakalım. Şimdi şuradan zıplarız. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ortaya uğramış gibi durmuyor hiç. İşte gözükmüyor. Şu bir zümrüt daha alıp şuradan hemen pusulayı açalım en iyisi. Daha fazla aramayalım. Haydi. 2, 1. Evet, açtık. Şu tarafta gösteriyor. Tamam. Gördüm. Şunu bir yer misin? Hadi düştü. Tamamdır. Çok güzel. GG'mizi dedik. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ban olayı geçici olduğu için çok problem olmayacak ama işte ceza itirazına bakılmazsa canlı yayınlarımızı belki SonOyuncu'da falan yapmamız gerekecek ya da videolarla dediğim gibi idare edeceğiz. Bir sonraki videomuzda çekeceğimiz konu ne olsun? Fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu arada banlandığımın da bir görselini hemen şu an görüyorsunuz zaten ekranda. Başka videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.